Değerli gençler, merhaba. Ben Muhammed Turan Şehitoğlu. Sistem Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyisinizdir inşallah. Bugünkü dersimizde size toplumcu gerçekçi roman yazarlarından ikisini anlatacağım. Orhan Kemal ve Aziz Nesin'den bahsedeceğim. Öncelikle Orhan Kemal'i anlatayım. Arkadaşlar, Orhan Kemal asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü olan bir sanatçımız. Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü. 1914 yılında Ceyhan ilçesinde doğuyor. Çukurova yazarlardan birisi olması bakımından önemli. Yaşar Kemal'i de daha sonraki zamanda anlatacağız. Adana'yı gözlemlemesi bakımından önemli. Arkadaşlar, 1970'te vefat ediyor. Tabii Adana'da çeşitli yerlerde çalışmış olması, Adanalı insanları gözlemlemesi, onlara dair zihninde bir şeylerin oluşması ve bunu romanına yansıtması dikkat çekici. 1940'ta Bursa cezaevinde Nazım Hikmet'le tanıştı. Nazım Hikmet'ten kültür sanata dair bilgiler edindi. Nazım Hikmet onun şiirden ziyade romana yönelmesini istedi. Tabii o da şiirle girdiği sanat hayatını daha sonra romancılıkla, roman yazarlığıyla sürdürdü. Edebiyat hayatına şiirle girdi dedik. Ama romanlarıyla tanındı arkadaşlar. Eserlerinde Çukurova işçilerini, İstanbul'daki gecekonduda yaşayanları, geçim sıkıntısı çekenleri, hayat kadınlarını ve mahpusları işledi. Arkadaşlar, toplumcu gerçekçilerin dedik sadece köyü anlatması beklenilemez. Çünkü onlar sosyal aksaklıkları da ele alıyorlar. Sosyal sıkıntılardan yola çıkaraktan bir takım mesajlar veriyorlar. Bazı şeylere, bazı durumlara dikkat çekmek istiyorlar. Eserlerinde Çukurova işçileri anlatması, Ceyhan doğumlu olması ve orada büyümesi bakımından önemli. Sonra İstanbul'a geldikten sonra kendisi geçimini yazarlıkla sağlamaya çalıştıktan sonra yine gözlemlerine devam edip gecekonduda geçim sıkıntısı yaşayanlara ve bir takım düşkün durumda olanlara, hayat kadınlarına, mahpuslara yer veriyor ve bu okuyucunun iç aleminde elbette yer ediyor. Bir şekilde onlar da gerçek hayattan izler görüyorlar okuduğu eserlerde, okudukları eserlerde.
Arkadaşlar, Orhan Kemal Adana ve İstanbul'da çeşitli işlerde çalışırken toplumu gözlemleme imkanı buluyor dedik. Bunu az evvel de dile getirdik. Bu topluma dair gözlemleri elbette bir oyunda, bir romanda, bir öyküde karşımıza çıkıyor. Yazar insanı evrensel boyutta ele alıyor. Yani sevgi odaklı ele alıyor diyebiliriz. Yazarın eserlerde diyaloglara çokça yer vermesi de önemli. Tabii bu diyaloglara yer verirken arkadaşlar yöre ağzını kullanması da önemli. Demiştik ki toplumcu gerçekçiler gözlemler noktasında titizdir, dikkat çekici gözlemlere yer verir ve kullandıkları dil de yine gözlemledikleri noktasında o noktada bir anlam teşkil eder, o noktada şekillenmeler oluşturur demişiz sevgili arkadaşlar. Peki Orhan Kemal'de eserler noktasında nelere temas edeceğiz? Onları söyleyelim. Arkadaşlar eserleri epey bir eseri var. Romanda Baba Evi, Avare Yıllar, Murtaza, Bereketli Topraklar Üzerinde, Suçlu, Vukuat var, Dünya ve Gavurun Kızı, El Kızı, Hanımın Çiftliği, Eskici ve Oğulları, Gurbet Kuşları, Sokakların Çocuğu, Kanlı Topraklar, Bir Filiz Vardı, Müfettişler Müfettişi, Yalancı Dünya, Evlerden Biri, Arkadaş Istıkları, Sokaklardan Bir Kız, Üçkağıtçı, Kötü Yol, Kaçak, Tersine Dünya, Dünya Dönüyor, Neden Böyle, Uçurum. Arkadaşlar bu eserlere baktığımızda Müfettişler Müfettişi'nde bir mizahın olduğunu, kara mizahın olduğunu görebiliriz. Siyasete de kısmen temas edilmiştir. Bu eserler içerisinde en önemlisi Hanımın Çiftliği'dir arkadaşlar. Hanımın Çiftliği'ni kesinlikle unutmayınız. Hanımın Çiftliği'nde ağa köylü ilişkisi, köylünün geçim derdi, köylünün keyfi, zevki, arayışları ve benzeri konular Hanımın Çiftliği'nde yer alıyor. Bereketli Topraklar Üzerinde, Gurbet Kuşları, Eskici ve Oğulları'nda Çukurova'yı seçen, şehri seçen ya da Çukurova'yı seçen insanların anlatıldığını ve bu insanların ayakta, hayatta kalma mücadelelerinin anlatıldığını söyleyebiliriz. Murtaza'da mizah vardır. Murtaza'da şöyle bir mizah vardır. Murtaza isimli görev adamı bir bekçinin, göçmen olan bu bekçinin yaşadıkları anlatılmıştır. Bu bakımdan önemlidir Murtaza adlı eseri yazarın. Arkadaşlar, <clears throat> Orhan Kemal'in öykülerine baktığımızda Duygu, Menevşe, Ekmek Kavgası, Sarhoşlar, Çamaşırcının Kızı, 72. Koğuş, Grev, Arka Sokak, Kardeş Payı, Babil Kulesi, Dünyada Harp Vardı, Mahalle Kavgası, İşsiz, Önce Ekmek, Küçükler ve Büyükler adlı öykü kitapları mevcut. Bu kitaplardan Ekmek Kavgası, Çamaşırcı Kızı, 72. Koğuş'un üzerinde durduk. Çünkü bunlar testlerde, sorularda karşımıza çıkıyor ve eserin nitelik bakımından da önemli olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar 73. Koğuş'un ve bu Hanımın Çiftliği gibi birkaç eserin filme uyarlandığını da biliyoruz. Bunları da unutmayalım. Oyunları içerisinde İspinozlar, 72. Koğuş, Murtaza, Eskici Dükkanı, Kardeş Payı var. Eskici Dükkanı aslında Eskici ve Oğulları romanının önceki adı. Oyundan romana uyarlama söz konusu. Anıları içerisinde ise Nazım Hikmet'le 3,5 Yıl anı kitabıdır arkadaşlar. Geldik toplumcu gerçekçilerden diğer bir önemli yazar Aziz Nesin'e. Aziz Nesin arkadaşlar mizahi yönüyle öne çıkan bir yazar. İdeolojisini de hissettiren bir yazar. 1944 yılında öyküleri yayımlandı. Aynı yıl askerlikten uzaklaştırıldı. Kendisi asker olaraktan görev yapıyordu. Ama öykülerinin etkisi oldu uzaklaştırılmasında. Daha sonra geçimini gazetecilik ve dergicilik işleriyle uğraşarak sağlamaya çalıştı. Sabahattin Ali ve Rıfat Ilgaz da Makro Paşa adlı mizah gazetesini çıkardı arkadaşlar. Bu mizah gazetesi önemli, bunun üzerinde duralım. Kendisi sosyalist dünya görüşü yönüyle öne çıkıyor. Demişti ki belki Kemal Bilbeşer'de o kadar bir etki yok. İdeolojisini yansıtması bakımından onu çok derinden hissetmeyiz demiştik ama mesela Aziz Nesin'in eserlerinde bir sosyalist dünya görüşü hakimdir, net şekilde görülür. Edebiyatı şiirle başlamış birçok yazarda olduğu gibi sonra mizah ağırlıklı öykülere yöneliyor. Birçok eserinde de mizahı görebiliriz. Eserlerinde toplumsal aksaklıklara, bireyin sıkıntılarına da yer veriyor arkadaşlar. Bu toplumsal aksaklıklara yer verirken bazen siyasete temas ediyor, bazen toplumun eğitim durumuna, bazen insanların yorumlayış tarzına temas ediyor. Ama toplumsal aksaklıklara yer vermesi bakımından önemlidir. Romanlarında anlatı geleneğinden faydalandı. Burada ne demek istiyoruz? Bizim bir anlatı geleneğimiz var, meddahçılık tarzı. İnsanları güldürmek, eğlendirmek, onları heyecanlandırmak, onlarda bir olayın anlatımını hissettirerekten olayları okuyucuya, dinleyiciye sunmak. Bu gelenek meddahçılık geleneği ile beraber Batı tekniğini, romandaki Batı tekniğini, anlatımdaki Batı tekniğini bir araya getirerekten yazar böyle bir anlayışla eserlerini kaleme almış. Şiirleri anılarından izler taşır. Oyunlarında yalnızlık, mutsuzluk konularına değindi. Birçok eseri filme uyarlandı. Bunu bilmenizi istiyorum değerli gençler. Peki, eserleri içerisinde, öykülerinde hangi kitapları sayabiliriz? Parti vurmak ve parti kurmak, geriye kalan, it kuyruğu, yedek parça. Yedek parça önemli. Fil Hamdi, Damda Deli Var, Koltuk, Kazan Töreni, Deliler Boşandığı, Mahallenin Kısmeti, Ölmüş Eşek. Hangi parti kazanacak? Toros Canavarı. Bunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Bay Düdük, Memleketin Birinde, Havadan Sudan, Nazik Alet, Gıdı Gıdı, Aferin, Kör Dövüşü, Mahmut ile Nigar, Hoptirinam, Gözüne gözlük, ah biz eşekler önemli, 100 liraya bir deli, bir koltuk nasıl devrilir, biz adam olamayız, olmayız özür dilerim, Yeşil renkli namus gazı, Rıfat Bey neden kaçınıyor, Vatan sağ olsun önemli arkadaşlar. Karşımıza çıkması, sorularda karşımıza çıkması bakımından önemli olup olmadığını söylüyorum. Kalpazanlık, 70'ime merhaba, 70 yaşıma merhaba var. Bunlar Aziz Nesin'in öykü kitaplarından. Romanlarına baktığımızda Kadın Olan Erkek, Gol Kralı, Side Hop Side, Erkek Sabahat, Saçkıran Zübük çok önemli. Şimdiki Çocuklar Bir Harika çok önemli. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz çok önemli arkadaşlar. Oyunlar içerisinde Biraz Gelir Misin, Toros Canavarı, Öldürsene Canikom, Başarılarımı Karalarıma Borçluyum, Bir Zamanlar Memleketin Birinde oyunları. Şiir kitapları Sevgiye 10, Ölüme 5 Kala, Azizname, 10 Dakika, Sondan Başa, Kendini Yakalamak, Hoşça Kalın, Sivas Acısı. Ana kitapları Bir Sürgünün Hatıraları, Poliste, Benim Delilerim, Salkım Salkım Asılacak Adamlar, Böyle Gelmiş Böyle Gitmez, Masal, Hopterinnam, Memleketin Birinde, Aziz Dede'den Masallar, Gezi içerisinde ise Dünya Kazan, Ben Kepçe, Duyduk Duymadık Demeyin, Fıkraları içerisinde ise Nutuk Makinesi, Az Gittik, Uz Bittik, Korkudan Korkmak, Ah Biz Ötlek Aydınlar. Arkadaşlar, Aziz Nesin'in eserlerine baktığımızda zaten adlarından da anlaşılacağı üzere bu eserlerde Aziz Nesin'in mizaha yer verdiğini görmekteyiz. Özellikle Zübük, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz adlı eserleri filme uyarlanması bakımından da önemli. Zübük'te her insanın içerisinde bir zübük vardır göndermesinden sonra nice bir dalavere yaparaktan İbrahim adlı kişinin siyasete yönelmesi, insanların sırtına basaraktan bunu yapması ve bu olaylar içerisinde ortaya çıkan aksaklıklar, gülünç durumlar ve insanların ruh hallerine temas etmesi önemli. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz adlı eserde ise yazar Yaşar Yaşamaz adlı kişinin bazı belgelerde yaşıyor olarak görülmesi, bazı belgelerde yaşamıyor olarak görülmesi ve bunların neticesinde çıkan komedi tarzındaki olaylar anlatılmış, devlet kurumlarındaki aksaklıklar eleştirilmiş diyebiliriz. Aziz Nesin hakkında üzerinde durulması gereken yerlerini işaretledik zaten. Bazı eserlerinden de bahsettik. Nasrettin Hoca, günümüz Nasrettin Hocası olarak anıldığını da söyleyelim Aziz Nesin'in. Şimdilik toplumcu gerçekçiler hakkında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın.